Merhaba. Bugün biraz aromaterapiden bahsetmek istiyorum. Şimdi her şeyden önce bir ifade kullanılıyor, sağlık trendleri diye. Ben bunu doğru bulmuyorum çünkü sağlıkla ilgili konular trend olamaz. Sağlığımıza iyi gelecek şeyler yüzyıllardır aynı şeyler. Ancak biz bunları henüz bilmiyor olabiliriz, yeni öğreniyor olabiliriz. Aromaterapi de bu son yıllarda yükselişe geçmiş bir trend olarak karşımıza çıkıyor. Fakat ülkemiz de dahil olmak üzere ki aslında bu yağları bilenler ve kullananlar çok farklı bir kesim. Bunlara ben şahit oluyorum. Bu bilgilere hakimler ve bu yağları günlük hayatlarında sıklıkla kullanıyorlar. Şimdi aromaterapinin oda kokularına indirgenmesi tabii doğru bir şey değil. Çok hakkını vermediğimizi düşünüyorum. Çok kullanılmıyor, bilinmiyor ve kullanılmıyor. Fakat kullanılırsa eğer çok çok faydasının olduğunu görebilirsiniz. Şimdi ben yeni bu trendten evet bahsediyordum. Bu Japonların felsefesinde olan orman banyosu. Şimdi Japonları çok severim. Onların kültürlerine, yaşam tarzlarına da saygım sonsuz. Şimdi orman banyosu bizim çocukluğumuzdan beri zaten bildiğimiz bir şey. Hani bir Japon öğretisi olarak karşımıza çıkması sanki hiç duymamışız gibi. Biz çocukluğumuzdan beri değil mi? Ormana gittiğimiz zaman kendimizi iyi hissederiz. Oksijen alırız, işte ağaçların, bitkilerin yapraklarından ortaya yayılan aromalardan farkında olmadan da faydalanırız ve kendimizi çok iyi hissederiz ve yenilenmiş olarak evimize döneriz. Şimdi burada tabii bu güzel bir öneri, ormana gitmeyi önermek. Fakat ne kadar gerçekçi? Şimdi ormana haftada kaç kere gidebilir insanlar? Hangi ormana gidelim? Belgrad Ormanı'na gidelim. Şimdi ben kalkayım Belgrad Ormanı'na gideyim. Çok tabii gerçekçi şeyler değil bunlar. İnsanlar sabah 7'de yola çıkıp plazalara, iş yerlerine gidiyorlar. Ya da yine evlerinden birkaç saat uzaklıktaki fabrikalara gidiyorlar, çalışıyorlar. Değil bir orman, bir ağaç bile görme imkanları olmuyor. Şimdi bu tip şeyleri haftada bir kere yapmak evet olabilir, yapabiliyorsak keşke. Ama düzenli yapmak gerekir. Yani ormana biz haftada birkaç kere gidebiliyorsak bu bize fayda sağlayabilir. Ama 40 yılda bir ormana pikniğe gidiyorsak bunun bizim hayatımızda çok da bir önemli yeri olmaz sağlığımız açısından.
Şimdi işte burada bir şey çok işimize yarıyor. O da aromaterapi. Yani biz ormana gidemeyebiliriz ama o ormandaki bitki özlerini, işte ağaçlardan çıkan kokuları evimize, iş yerimize, arabamıza, çantamıza taşıyabiliriz. Aromaterapi bize burada çok fayda sağlıyor. Hem iki yönü var aromaterapinin. Hem cildimiz için iyileştirici etkileri var. Hem de zihnimiz açısından, ruh halimizi iyileştirme açısından çok önemli faydaları var. Fakat burada dikkat etmemiz gereken doğru yağları ve doğru karışımları kullanmak. Yani her karışım, her yağ, her koku her insana iyi gelmeyebilir. Tam tersi bir etki yaratabilir. Şimdi ben mesela bir nefes serisi var benim hazırladığım. Bu nefes serisi ayurvedik yapılara göre, yani bizim yapısal özelliklerimize göre ihtiyacımız olduğu durumlarda, stresli durumlarda kullanabileceğimiz bir yağ karışımı. Mesela lavanta herkese iyi gelmeyebilir. Gerçi lavanta genel olarak herkese iyi gelen bir koku olabilir ama ben bazen mesela lavantayı kullanmıyorum da gülü kullanıyorum. Mesela gül beni çok iyileştiren bir koku. Fakat gülde dikkat etmemiz gereken, gül yağı çok pahalı bir koku yağ ve piyasadaki gül yağları gerçek değil veya çok eser miktarda gerçek gül yağını farklı yağlarla seyrelterek satıyorlar ve o kullandığımız seyrelttikleri yağ ne olduğunu bilmiyoruz. Mesela ben bunu yaparken jojoba yağıyla cildimiz için en iyi yağ olan yüzümüze kullanabileceğimiz jojoba yağıyla seyrelterek karışımlarımı hazırlıyorum. Şimdi bu elimdeki de Vata tipi stresi için hazırlamış olduğum bir yağ karışımı. Şimdi bizim iş yerinde çok sıkıldık, nefesimiz daraldı, stresli bir durum var. Mesela hemen çıkarız, ne yaparız? İşte bir kahvemizi alır, bir sigara içeriz mesela. Bunu yapmak yerine cebimizde böyle bir aromatik yağ karışımı taşıyıp bunu 5 dakika bizim için o anda bizi iyileştirecek nefesle birlikte kokladığımızda bütün bu stresin getirmiş olduğu etkileri tersine çevirebiliriz. Mesela bu elimdeki vata stresi için daha ziyade vata stresine ne iyi gelir? Vata'nın sakinleşmeye ihtiyacı vardır, kaygılıdır, odaklanma problemi yaşayabilir, konsantrasyonu bozulabilir, zihni dağılabilir.
Bunun için mesela vata stresine iyi gelecek bir karışım. Nefes darlığı çekebilir. Çünkü vata enerjisi hareketle ilişkilidir ve havanın bizim ciğerlerimizde dolaşmasından da sorumlu bir enerjidir vata enerjisi. Ve nefes darlığı da bu kaygıyla da birlikte nefes darlığı çekmemiz çok olasıdır. Mesela kendimize 5 dakika ayırıp sabahları kalktığımızda, yolda giderken, şimdi herkes çok rahat yaşamıyor. İnsanlar dediğim gibi sabahın 7'sinde evden çıkıp plazalara koştur koştur gidiyor. İşte arabasına bile atlayıp gitse yine değil mi? Günün bizi bekleyen birçok problem var. Çözmemiz gereken problemler, halletmemiz gereken işler, yüzleşmemiz gereken durumlar, insanlar. Bunun için sabah 5 dakikalık bir çalışma, aromatik yağları kullanarak, onlardan faydalanarak bizim kendimizi güne hazırlamamıza, sakinleşmemize yarayacak bir alışkanlık olacaktır. Ve bunları düzenli kullanmak. Yani hem her aklımıza geldiğinde, her ihtiyaç duyduğumuzda cebimizden, çantamızdan çıkartıp kullanabileceğimiz gibi bir alışkanlık haline getirip düzenli kullandığımızda fayda sağlar. Yani bir ilaç gibi. Aynı şekilde nefes çalışmaları da öyledir. Her gün çalıştığımızda ve düzenli çalıştığımızda bize fayda sağlar. İşte bu aromaterapi çok geniş bir alan. Bunları bilerek kullanmak gerekir. Mesela ben daha ziyade bir pitta tipiyim. Bana gül kokusu çok iyi geliyor. Bir kapaysanız daha canlandıracak, daha enerji verecek. Çünkü kapasitesi hakim olduğu zaman insanın zihnine bir içe çekilme, depresif bir hal alma gibi durumlar söz konusu olabilir. O zaman da canlandıracak nedir? İşte bu biberi olabilir, okaliptüs olabilir, fesleğen olabilir, nane olabilir. Yine kapanın sinüsleri çok doludur. Onları açacak, canlandıracak ve enerji verecek yağlar kullanmasında fayda vardır. Evet, bunlar çok geniş konular. Tabii böyle bir küçücük videolara sığdırmak mümkün değil. Ama en azından bir nebze de olsa faydalı bir bilgi verebiliyorsam ne mutlu bana. İyi günler efendim.